Değerli takipçilerim merhaba. Bugün A yüz bir marketlerdeyiz. Manav fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber A yüz bir marketlerin manav fiyatlarını araştıralım. Şöyle A yüz bir marketlerde bu hafta greyfurt on dokuz lira doksan kuruş. Elma golden kilogram fiyatı ise yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Portakal ise bu da kilogram fiyatı yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Armut Santa Marina ise kırk yedi lira doksan kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Nar kilogram fiyatı ise yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Armut deveci ise yirmi dokuz lira elli kuruş kilogram fiyatı. Ayva ise otuz liradan yirmi beş lira doksan kuruşa düşmüş A yüz bir marketlerde. Şöyle muzlar var değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları yerli muzun kilogram fiyatı yirmi altı lira doksan kuruş. Domates kokteyl paket demişler. Bu da beş yüz gramı yirmi iki lira doksan beş kuruş. Çengelköy salatalık beş yüz gramı on dört lira doksan beş kuruş. Domates şeker ise yirmi dört lira doksan beş kuruş. Devam ediyoruz. Muz ithal var değerli takipçilerim. altmış Starking ise yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Hindistan cevizi gelmiş bu hafta A yüz bir marketlere. Bu da satış fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Limon kilogram fiyatı on iki lira yetmiş beş kuruş. Şöyle bakalım başka daha neler var. Karnabahar var. Bu da kilogram fiyatı demişler on dokuz lira doksan kuruş. Biber şişli paket demişler yirmi üç lira doksan beş kuruş. Taze soğan on yedi lira elli kuruş. Roka ise dokuz lira doksan kuruş. Ispanak ise yirmi dokuz lira elli kuruş bu hafta A yüz bir marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Bay bay.